Arkadaşlar bir de e, iki video oldu. İkisi ayrıldı niyeyse. Bu iki video ikisini aynı anda atacağım. Arkadaşlar level, level onu bitirip şey videoyu kapatacağım çünkü gigabyte bitiyor. Sonra şu videoları zaten dosyadan siliyorum. Ponos tam Station. Station'a mı geçtik? Oha! Dur reklam izleyelim bari. Arkadaşlar iki kat daha büyüdük. Bu ne? Ayı gibi olduk. Bu ne? Daha fazla itiyoruz. Atağımız çok yükseldi. Bu ne Pikachu'lar? Aa, Pikachu'lar bana artık hiç çevirmiyor bile. Pikachu gücü. Ya burası kum ya. İnşallah kanguru gelmez. Hayır hayır, ne yapıyorsun Pikachu? Öl! Öl! Yeter lan. Öleceksin kardeşim. Tamam. Oo bak bununla aynı büyüklükteyiz abi. Ama sen öleceksin çünkü senin kuvvetin çok değil. Aa bak Stagi onu bitirdik. Ok. Beyin kedime. Ben bir sağ mı sol mu? Bence yenilelim ya bence. Bence yenilelim bak. Aa bak yenilmeyelim oğlum. Komp. Bak arkadaşlar şimdi şimdi The Battle Cats'e gireceğiz. Sonra oradan The Battle Cats'ten çarpı elli konserve verecek ve ödülümüzü alacağız ve sayede oyunu bitireceğiz. Ay oyunu bitirmemiş oluruz. The Battle Cats ama güzel oyuncu ya arkadaşlar bakın. Bunun part üçünde bekliyorsanız abone olun ve like atın. Ne oluyor? otuz konserve verdi. Gri ticket. Sarı ticket de ver ya hadi. Vermedi vallahi. Aha bak elli cat food verdi. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar e, şimdi videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ödülümüzü de aldık gördüğünüz gibi. Öbür videoda The Battle Cats'in devamı gelecek. Bir de arkadaşlar bir hareket kapsül açacak çünkü yüz seksen şeyimiz var. E, konservemiz var. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.